Büyük günahtan kurtulmak için ne tavsiye edersiniz? Terk et. <laughs> Şöyle bir şey. Yani bir günah ya. Biz şimdi o günahtan kendi kendimize bundan nasıl kurtulacağız diye kendi kendimizi harap ediyoruz. Ya bunun özel bir şeysi yok. Bıraktım diyeceğim, bıraktın. Bu kadar basit. Ya bu kadar basit mi? Çok basit. Bundan sonra yapmayacağım diyeceğim, bırakacaksın. Ha bırakamıyorsun, kendine ceza kes. Mesela ben bu günahı işlediğimde beş bin lira tasadduk edeceğim. İnsanların en çok vurulduğu yer şimdi. Nasıl? Basbaya. Yetmedi. Gene işledin. beş bin liraya bastırdın işledin. on bin lirada. Yani bu zamanda Müslümanların canını acıtan para çünkü. <laughs> Ha, Cavit Çağlar gibi yapmayın. Yani o normalde zamanın başbakanına yavşak dediydi. Onun para cezası verdiler. Para cezası verince dedi ki tekrar yavşak diyorum dedi. Alın parayı dedi. Alın, bu para değil mi dedi. Böyle de yapmayın. <laughs> E sonra o gitti başbakan da onun elini öptü zaten. Demek ki adam doğru söylemiş. Bir de işin o tarafı var.